Şeker isteğiyle savaşmaktan yoruldunuz mu? Şimdi her şeyi değiştirecek ve bu istekleri yok edecek on iki güçlü yiyecekle karşı koyma zamanı. Kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor, değil mi? Benimle kalın çünkü o şeker isteklerini sonsuza dek susturacak on iki güçlü yiyeceği sizinle paylaşacağım. Bugünkü videomuzda şeker isteğinizi hızla kesecek on iki sağlıklı yiyeceğe dalacağız. Artık irade gücüne güvenmek zorunda kalmayacaksınız. Hadi başlayalım. bir numara. Et. Burada iyi şeylerden bahsediyoruz. Yağsız, yüksek kaliteli protein kaynaklarından. İster tavuk, ister hindi, ister otla beslenmiş dana eti olsun. Et, kan şekeri seviyelerini dengelemeye ve sizi daha uzun süre tok tutmaya yardımcı olan proteinle doludur. Protein, şeker isteği söz konusu olduğunda sizin müttefikinizdir. Kan şekeriniz düştüğünde vücudunuz hızlı bir enerji artışı için şeker ister. Protein açısından zengin yiyecekler yemek, bu düşüşleri baştan önlemeye yardımcı olur. Sizi daha tok hissettirir ve tatlı bir atıştırmalık isteme olasılığınızı azaltır. Bu yüzden bir dahaki sefere bu isteği hissettiğinizde o çikolata yerine ızgara bir tavuk parçası veya biftek tercih edin. iki numara. Yumurta ve süt ürünleri. Yumurtanın kahvaltıların vazgeçilmezi olduğunu hepimiz biliyoruz. Peki şeker isteğine de yardımcı olabileceğini biliyor muydunuz? Yumurta, Yunan yoğurdu ve peynir gibi süt ürünleriyle birlikte kan şekerini düzenlemeye yardımcı olan protein ve sağlıklı yağlarla doludur. Bu kombinasyon vücudunuzu tok tutar ve isteklere yol açan ani yükselişleri ve düşüşleri azaltır. En iyi yanı ne mi? Çok yönlüler. Çırpılmış yumurta yapabilir, Yunan yoğurduyla protein dolu bir smoothie hazırlayabilir veya atıştırmalık olarak biraz peynir yiyebilirsiniz. Yanınızda yumurta ve süt ürünleri varken artık şekerli atıştırmalıklara uzanmaya gerek yok. üç numara. Avokado. Avokado sadece bir süper gıda değil, aynı zamanda şeker isteği katilidir. Sağlıklı yağlar, lif ve bol miktarda vitamin ve mineralle dolu avokado, kan şekeri seviyelerini dengelemeye ve açlığı uzak tutmaya yardımcı olur. Sağlıklı yağlar tükettiğinizde, vücudunuz tok olduğunuzu bildiren sinyaller gönderir. Bu da o çikolata barına uzanmanızı engelleyebilir. İster tostunuzun üzerine sürün, ister salatanıza ekleyin, hatta guacamole yapın. Avokado isteklerinizi azaltmanın kolay ve lezzetli bir yoludur. Ayrıca yemeklerinize şeker eklemeden kremsi bir doku katmanın harika bir yoludur.
dört numara. Kuru yemişler. Kuru yemişler doğanın şekeri gibidir ama sizin için çok daha iyidir. Badem, ceviz, kaju ve antep fıstığı sağlıklı yağlar, lif ve proteinle doludur. Yani sizi tok tutmaya ve o şeker isteklerini bastırmaya yardımcı olan her şeyle. Kuru yemiş atıştırdığınızda, vücudunuza şekerli atıştırmalıkların neden olduğu kan şekeri yükselişleri olmadan sürekli bir enerji akışı sağlarsınız. Yemek aralarında bir avuç badem veya ceviz, şeker isteği gelmeden tok kalmanıza yardımcı olarak tüm farkı yaratabilir. beş numara. Orman meyveleri. Tatlı bir şeyler mi canınız çekiyor? Çikolata yerine orman meyvelerine uzanın. Çilek, yaban mersini, ahududu ve böğürtlen düşük şekerli ve lif, antioksidan ve vitaminlerle doludur. Bu meyveler kan şekerinizi sabit tutarken tatlı isteğinizi giderir. Ayrıca iltihapla savaşmaya ve vücudunuzu sağlıklı tutmaya yardımcı olan antioksidanlarla doludurlar. Onları smoothie'nize atın, yulaf ezmenize serpin veya suçluluk duymadan bir atıştırmalık olarak tek başına yiyin. Orman meyveleri doğanın şekeridir ama sonrasında şeker çöküşü olmadan. altı numara. Sağlıklı yağlar. Şeker isteğini kontrol etme konusunda sağlıklı yağlar en iyi arkadaşınızdır. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı ve somon gibi yağlı balıklar sizi daha uzun süre tok ve memnun tutan doğru türde yağları sağlar. Sağlıklı yağlar, şekerin kan dolaşımınıza emilimini yavaşlatır. Böylece isteklere yol açan ani yükselişleri ve düşüşleri önler. Yemeklerinize sağlıklı yağlar eklemek, salatanıza zeytinyağı gezdirmek veya bir parça somonun tadını çıkarmak gibi bu istekleri uzak tutmada büyük bir fark yaratabilir. Vücudunuz sağlıklı yağları sever ve onlar da sizi o şekerli atıştırmalıklara uzanmaktan korumayı severler. yedi numara. Bitter çikolata. Bitter çikolata, özellikle yüzde yetmiş kakao veya daha yüksek oranlı olanlar, aslında şeker isteğinizi yönetmenize yardımcı olabilir. Antioksidan açısından zengindir ve insülin duyarlılığını artırarak kan şekerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Ayrıca kan şekeri kontrolünü iyileştirdiği bilinen magnezyum içerir. Tatlı bir şeyler canınız çektiğinde küçük bir parça bitter çikolata, çöküş yaşamadan isteğinizi giderebilir. Aşırıya kaçmamak için küçük bir porsiyonla sınırlı kaldığınızdan emin olun.
Bir dahaki sefere tatlı isteği geldiğinde bitter çikolataya uzanın. İsteklerinizi gideren ve hatta vücudunuza fayda sağlayan daha sağlıklı bir alternatiftir. sekiz numara. Tatlı patates. Tatlı patatesler şeker isteğini dizginlemek için harika bir seçimdir. Çünkü lif ve kompleks karbonhidrat açısından zengindirler. Bu da kan şekeri seviyelerini sabit tutmaya yardımcı olur. Basit şekerlerin aksine tatlı patatesteki karbonhidratlar yavaşça emilir, uzun süreli bir enerji artışı sağlar ve isteklere yol açabilecek şeker yükselişlerini ve düşüşlerini önler. Ayrıca A ve C vitaminleri gibi genel sağlığı destekleyen vitaminlerle doludurlar. İster fırında kızartın, ister püre yapın, ister güveçlere ekleyin, tatlı patatesler şekerli bir atıştırmalığa uzanmadan açlığınızı gidermenin harika bir yoludur. dokuz numara. Nişastasız sebzeler. Kabak, dolmalık biber, salatalık ve karnabahar gibi nişastasız sebzeler, şeker isteğini azaltmak için başvuracağınız yiyeceklerdir. Bu sebzeler düşük karbonhidratlı, lifli ve su doludur. Yani kan şekerinizi yükseltmeden sizi doyururlar. Ayrıca sindirim sisteminizi sağlıklı tutmaya yardımcı olurlar. Bu da istekleri düzenlemeye çalışırken önemlidir. Onları tavada soteleyin, biraz humusla çiğ olarak yiyin veya şeker yükselişi olmadan yemeklerinize hacim katmak için salataya ekleyin. Bu besin yoğun sebzelerle doyduğunuzda vücudunuz tatlı istemeyecektir. on numara. Yapraklı yeşillikler. Ispanak, lahana ve pazı gibi yapraklı yeşillikler, şeker isteklerini durdurmak için yiyebileceğiniz en sağlıklı yiyeceklerden bazılarıdır. Lif, demir ve kan şekerinizi sabit tutmaya yardımcı olan temel vitaminlerle doludurlar. Daha fazla yapraklı yeşillik yediğinizde vücudunuz daha az yükseliş ve düşüş yaşar. Bu da o şekerli cazibelere direnmeyi kolaylaştırır. Bu sebzeler ayrıca insülin ve kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olan magnezyumla doludur. Onları smoothie'lerinize, salatalarınıza ekleyin veya garnitür olarak soteleyin. Vücudunuz o şeker isteklerini doğal olarak dizginleyerek size teşekkür edecektir. on bir numara. Tohumlar. Chia tohumu, keten tohumu ve kabak çekirdeği gibi tohumlar şeker isteğiyle savaşmada küçük ama güçlüdür. Lif, protein ve sağlıklı yağlarla dolu tohumlar, kan şekeri seviyelerinizi sabit tutmaya ve tokluk hissini artırmaya yardımcı olur. Örneğin, chia tohumları suyu emer ve midenizde genişler, bu da tokluk hissi yaratır ve şekerli yiyecekleri atıştırma isteğini azaltır.
Onları yoğurdunuza serpin, smoothie'lerinize karıştırın veya fırınlanmış ürünlerinize ekleyin. Tohumlar, besin alımınızı artırırken isteklere karşı savaşmanın basit ve güçlü bir yoludur. on iki numara baharatlar. Şeker isteği denince akla ilk baharatlar gelmeyebilir, ancak inanılmaz derecede güçlü olabilirler. Örneğin tarçın, kan şekeri seviyelerini düzenlemeye ve insülin direncini azaltmaya yardımcı olur. Kahvenize, yulaf ezmenize ve hatta smoothie'lerinize ekleyebileceğiniz harika bir baharattır. Zerdeçal ve kimyon gibi köri baharatları da kan şekerini dengelemeye yardımcı olurken, karanfilin insülin duyarlılığını iyileştirdiği gösterilmiştir. Popüler bir bitki olan ginsengin kan şekeri seviyelerini düşürmeye ve isteği azaltmaya yardımcı olduğu bilinmektedir. Bu yüzden bir dahaki sefere o şeker isteklerini yenmek için bir yol aradığınızda bu baharatlara uzanın ve onları yemeklerinize ekleyin. Bu on iki güçlü yiyeceği diyetinize dahil ederek o istekleri doğal olarak bastırabilir ve mücadele etmeden daha iyi hissetmeye başlayabilirsiniz. En sağlıklı hayatınızı yaşamak için daha fazla ipucu için şimdi abone olun.